Merhaba arkadaşlar, ben Ercan Tocuk. Bugünkü yapacağımız işlem mutluluk işlemi. Eğer kendinizi mutsuz ve huzursuz hissediyorsanız, bu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem bir ay içinde etki gösteren bir işlemdir. Nokta koyduğunuz yerde adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınıza sürekli taşıyın. Bir ay içinde olumlu sonuçları göreceksiniz Eğer ki olumlu etkiyi görmezseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın size daha ayrıntılı şekilde yardımcı olabilirim. Allah'a emanet Merhaba arkadaşlar. Ben Erkemen Töce. Bugünkü yapacağımız işlem aile içinde geçim sıkıntısını ortadan kaldırmak için yapılan bir işlemdir. Bu tür işlemler yapıldıktan sonra aile içindeki sorunlar, problemler, huzursuzluklar ortadan yavaş yavaş kalkar. Buraya aile reisinin adı, doğum tarihi ve anne ismi yazıyorsunuz. Daha sonra yüksek bir yerde saklayın. Bir ay içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Eğer ayrıntı bilgi almak isterseniz abone olamazsanız üzerinden ulaşabilirsiniz.